Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın ödül oyunu oynanacak. Bu ödül oyununu hangi yarışmacı kazanacak ve ödülün sahibi kim olacak bu videoda paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de söylediğimiz gibi haftanın son takım oyununu mavi takım kazandı. Haftanın başında haftanın sonundaki skor tahminini yapmıştık ve iki sıfırlık bir skorla mavi takımın kazanacağını söylemiştik ve öyle oldu. Dün akşam yine tahmin ettiğimiz gibi adaylardan biri Mert oldu. Dokunulmazlığı alan Hakan Kaptan Mert'i söylerken diğer taraftan oylama sonucundaysa Sezer ve Çağlar'ın oyları beraber gidiyordu ki Sümeyye Sezer'e değil de Çağlar'a oy atarak onun aday olmasına sebep oldu. Çağlar da buna tepki gösterdi ve Sümeyye ile ufak bir tartışmaya girdiler. Fakat ben burada Sümeyye'nin haksız olduğunu düşünmüyorum ve Sezer veya Muratcan'ın aday olmasındaysa Çağlar'ın bu hafta aday olması daha mantıklı ve adil olacaktı. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar ödül oyunu için yarışacaklar. Kazanan yarışmacıyı paylaşacağım fakat ondan önce emeğimizin karşılığında kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Yarışmacılar bu akşam ödül oyunu için düello şeklinde yarışacaklar fakat net bir eşleşme yok. Somer Şef'in sayımının ardından tezgahtaki tahtalara ilk dokunan o tezgahtaki yemeğin sahibi de oluyor ve diyebiliriz ki bir nevi yarışmacılar kendi rakiplerini seçiyorlar. Ödül ise yüz bin T L'lik para ödülü ve ayrıca Danilo Şef Mart ayındaki gastronomiye İtalya'ya kazanan yarışmacıyı götürecek. Ve yani kazanan yarışmacı yüz bin T L'nin yanında ekstra olarak bunu da kazanacak. Yarışmacılar bireysel oyunda derin yağda pişen yemekler yapacaklar. Ve çoğu yarışmacının başarılı olduğunu ve çok güzel yemekler çıktığını görüyoruz. Fakat bu oyun için benim erkeklerde üç ve kadınlarda iki tane favori yarışmacım var. Erkeklerden Çağatay, Sezer ve Hakan'ın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Kadınlarda ise Ayla ve Gizem'in kazanma ihtimali bence yüksek. Eğer her gruptan yani kadın erkeklerden sadece bir isim söylemek istersem kadınlarda Gizem ve erkeklerde açıkçası bir isim söyleyemiyorum. Sezer önceden kazanmıştı, bu yüzden zaten favori. Hakan'la Çağatay arasındaysa ben Hakan'ın bu nevi oyunlarda daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yani bence bu beş yarışmacıdan biri kazanacak ve Gizem'le Hakan'ın kazanma ihtimali de diğerlerine göre daha fazla olduğunu düşünüyorum. Sizler de kendi fikir ve tahminlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca birazdan Survivor'ın kadrosu ile ilgili Bazı gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Son detaylar ne ve ekstra olarak kadroya alınan iki sürpriz ünlü isim kim oldu? Ufak bir ipucu vermek istersem birkaç gün önce, birkaç hafta önce tutuklanan isimlerden iki tanesi de Survivor'da olacak. Bunu da paylaşacağım. Takipte kalmayı, emeğimizin karşılığında abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.